Arkadaşlar hepinize merhaba. Yarınki Adana yarışlarının tahminlerini vereceğim. Adana'da zor bir program var. Yani maiden yarışlar bana çok zor geldi. Çok e, değişik atlar gelebilir. Ama üç tane banko vereceğim. dokuz koşuda, on koşuda pardon. on koşuda üç banko vereceğim. Her iki altıya da ikişer banko denk geliyor. İnşallah bankolarımız tutarsa kurgularımız başarılı olabilir. Evet, günün birinci ayağı maiden bir yarış. Zor bir yarış. Ee, ilk kez çime çıkan atlar var. İlk kez koşacak atlar var. Ben burada iki, üç, altı, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki numaralı atları ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. iki numara Ekrem abi, üç numara Göğünoğlu, altı numara Yalın Kılıç Bey, sekiz numara Destansı, dokuz numara Kaderşah Kızı, on numara Kısım Başak, on bir numaralı Malkaralı ve on iki numara Türkeli Hanım diyorum. Zor bir yarış olduğunu söyledim zaten. Meydanlar yarın çok zor geldi bana. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bin dokuz yüz metrelik bu yarışta üç numaralı Betty Blue uzun mesafelerde çok iyi koşuyor. Yine iyi koşması lazım. iki numara Narlıca Güzeli önde yalnız kalabilirse etkili olabilir yani. Ee, yazmak lazım. dört numaralı Burla kum yarışı fena değildi. beş numara Çisil etkili oluyor uzun da zaman zaman. sekiz numara Soul of Nix son çim yarışı fena değil ve bu on numara Prenses Hira'ya da dikkat edin. Ters bir yarış yapabilir gibime geliyor. üç, iki, dört, beş, sekiz, on arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Çok zor bir yarış. Her ne kadar dört numara İpmen bir Kaysbert yavrusu öyle yarın öne çıkacak olsa da, yani ön planda verilecek olsa da ben burada terslik olabileceği kanaatindeyim. Hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise son koşu son koşusunda bir numaralı Power of Woman'ın yarışını çok beğendim. Çok dışarılardan dolanmasına rağmen etkili bir sprint attı. Bu kez bir start çekmiş. İçerilerde konumlanırsa düzlük sprintiyle beraber bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ekürüsü de var ama bir numara Power of Woman'a güveniyorum. Bankom'dur arkadaşlar. Beşinci koşuya geldiğimizde yine son yarışında kısa vade yarışı çok etkili koşan, üç yüzlerde yarışı kazanacakmış gibi izlenim veren ama dördüncülükle yetiren bu kez Dilbağ denilen dört numara Kandemircan'ın üç start avantajıyla önlerde konumlanacağını ve düzlükteki sprintiyle de bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Velat Demir iyi idare ederse bu yarışı kazanacaktır. Bankom'dur. Yine altıncı koşuya geldiğimizde dört numara Güneşin Gülü'nün son Ankara yarışı çok iyiydi. üç numara Aladini e, iyi koşabilir yalnız kalırsa. iki numara Hazinem sonunda bir yarış kazandı. E, iyi koşar ve beş numara Malya Güzel'den de ters bir yarış bekliyorum. dört, üç, iki, beş arkadaşlar.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dokuz numaralı Şeker Sultan son yarışta kıpırdadı. Mehmet Salih Çelik bu atı çok iyi tanıyor. Yarın önde hızlı atlar var. Etkili bir sprint bekliyorum. Yarın yarışı kazanabilir. Dikkat edin. Çok iyi koşmasını bekliyorum. on iki numara Uçan Naz'ın son yarışını çok beğendim. İyi bir yarış yapar. on bir numara Son Toşur dediğim gibi bir türlü kazanamıyor. Ama yarın kazanabilir. yedi numara Bersun Ateşi, iki numara Kanarhan ve Kalite At, üç numara Ildır Bey'i de bir diğer şanslı attır. dokuz, on iki, on bir, yedi, iki ve üç. sekizinci koşuya geldiğimizde her ne kadar yüz sekiz gün arası olsa da bu gruptan farklı bir at olduğunu düşündüğüm altı numara Vahşi Kız yarın starttan çıktığı gibi bu grubu geçmesi lazım. Banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusu bir diğer maiden ve zor bir maiden. üç numara Dağkan şanslı. iki numara Ceza Kesen Uzluca Kızı gibi bir kısrağın yavrusu çok iyi koşması lazım. altı numara Küçük Şimşek'in oğlu. Bu atın da orijini güzel, etkili bir yarış gelebilir. yedi numara Son Kral etkili bir yarışta bundan da gelebilir. sekiz numaralı Ateş Küpü ve bir numaralı Asfalt diyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine kalabalık tutacağımız bir yarış. sekiz ve on bir numaralı hariç bütün atları yazmanızı tavsiye ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on ve on iki. İmkanı olan tabi hepsi yapabilir buraya iki at için. Ee, kurgularımız bu şekilde. üç tane tek verdik. Bu üç teke güveniyoruz. Ee, umarım başarılı olacağız. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesaj ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar diliyorum.